Üçüncüsü düzenlenen halı saha turnuvası grup maçlarında Egeli Tarım 7 Eylül Gençlik'te karşı karşıya geliyor. Her iki ekip de karşılaşmaya galibiyet parolasıyla başladı. 7 Eylül Gençlik atağını izliyoruz. İçeriye çevrildi. Müsait pozisyon, top üstten dışarıda. Egeli Tarım frikik kullanacak. Uzaklardan bir şut etkisiz. Egeli Tarım öne geçmek için yükleniyor. Uzaklardan bir şut denemesi daha. Top üstten dışarıda. Arda arda ataklarını izliyoruz. Egeli Tarım'ın karşı karşıya, kaleci son anda çıkardı. Savunma uzaklaştırıyor. Şimdi bir kontra atak şansı. Bir çalım attı. Karşı karşıya. Kaleci çıktı. Vurdurmadı. Savunma müdahale etti. Kaleci kıran kırana bir mücadele. Top kornere çıkıyor. Şimdi kaptı Egeli Tarım. Uzaklardan müsait pozisyon. Bir çalım attı. İçeriye çevirdi. Top son anda az farkla dışarıya çıkıyor. İçeriye gönderildi. Kaleci ikinci hamle. Hakem faul düdüğünü çalıyor. 7 Eylül Gençlik geliyor. Çaprazdan içeriye çevirdi. Kaleci iki hamlede topu kazandı ve hemen oyunu kurdu. Egeli Tarım geliyor. Dediğim anda bir müdahale. Şimdi aldı. Uzaklardan bir şut denemesi. Mermi gibi vurdu ancak kaleci son anda çıkardı. Bir şut şansı 7 Eylül Gençlik adına. Yine gol sesi çıkmadı. İçeriye bir kez daha gönderildi. Kaleci son anda müdahale ediyor. Kıran kırana bir mücadele her iki ekip adına. Şimdi 7 Eylül Gençlik gol için yükleniyor. Müsait pozisyon, çekti topu. Şut şansı, vurdu ve gol. 7 Eylül Gençlik 1-0 öne geçiyor Egeli Tarım karşısında. Egeli Tarım beraberlik golü için yükleniyor. Uzaklardan bir şut denemesi üst direkte patladı. İkinci dönen toptaysa kaleci topu kontrol altına alıyor. Şimdi içeri gönderilen bir top ve gol. Mükemmel bir gol. Adeta bir füze gönderdi ve beraberliği sağladı Egeli Tarım. Bir şut şansı daha kalecinin üzerine gidiyor. Atak devam ediyor ancak top kornere çıktı. Her iki ekip de ataklarını sıklaştırdı. Şimdi şut şansı, vurdu. Top kalecinin üzerine gitti. İkinci hamlede kaleci topu aldı. Şimdi oyunu hızlı kullandırdı. Egeli Tarım geliyor. Orada bir verkaç. Karşı karşıya vurdu, top direkte patladı. Dönen top üstten dışarıda. Bu ataktan da gol sesi çıkmadı. Uzaklardan bir şut denemesi, kaleci kornere çeliyor. Maçta hızlı dakikalar, savunmadan bir hata. Egeli Tarım gole gidiyor dediğim anda son anda bir müdahale savunmadan. Her iki ekip de çok sayıda gol pozisyonundan yararlanamadı. Bir kez daha aldı. Vurmadı. Vuruş üstten dışarıda.
Egeli Tarım geliyor. Kaptırdı topu. Bir kontratak şansı mı dediğim anda Egeli Tarım topu kapıyor. Müsait pozisyon, şut şansı, top farklı bir şekilde avuta çıkıyor. Her iki ekip de gol şanslarından yararlanamadı ve beraberliği bir türlü bozamıyor. Maçın geri kalanında gol olmuyor ve 7 Eylül Gençlik 1, Egeli Tarım 1 maçın sonucu.